Kamera çekiyor. Konser nasıl gidiyor söyle.
Süper. Eğleniyorum.
İsmail'e buradan bir şey söylemek ister misin?
Seni çok seviyorum.
İsmail seni çok seviyorlar. Nasıl gidiyor konser nasıl gidiyor?
Süper, süper.
Nasıl gidiyor konser?
Çok güzel.
Eğleniyor musunuz?
Nasıl anlamadım?
Eğleniyor musun?
Evet.
Buradan bir şey söylemek istiyor musun İsmail'e?
İsmail seni seviyorum.
Ne sırası bekliyorsunuz?
Kızım resim çekilmek istiyor İsmail'le.
Resim çekilmek istiyor. Tamam kızınız beklesin. Siz niye bekliyorsunuz?
Kızım istediği için.
Sen seviyorsun İsmail'i.
Evet çok.
En çok hangi parçasını dinliyorsun?
Ah Leylim.
Buradan bir şey söylemek ister misin İsmail?
Ee, onu çok seviyorum.
Birazdan göreceksin inşallah resim çekineceksin. Teşekkür ederiz sağ ol. Bu arkadaştan geçmeye mi çalışıyorsun?
Evet bugün doğum
Biraz zor geçersin ben.
Evet doğum günümde buraya geldim.
Doğum günün mü senin bugün? Tamam, doğum günü kutlu olsun bu ara. Kaç yaşına girdin?
16.
16. Maşallah. Allah uzun ömürler versin inşallah. Nereden geliyorsun?
Koblenz'ten.
İlk defa mı İsmail konserindesin yoksa hep geldin mi birkaç defa?
Ben ilk defa geliyorum. Arkadaşlar daha önce görmüş.
Nasıl buldun?
Çok iyiydi, çok eğlendik.
Ya İsmail'i takip ediyorsun, izliyorsun yani. Albümleri nasıl? Şarkılarını dinliyor musun?
Güzel, son albümüne bayıldım.
Öyle mi? En çok hangi şarkısını beğendin?
Maymun iştahlı.
<laughs> Güzel değil mi?
Bundan önce e, iki defa Högren Haus'una gelmişti. Kısmet olmadı gideyim.
Evet, kısmet bugüneymiş.
Öyle abi. Bilet bitmişti o zaman.
Evet, biliyorsun İsmail'in konserleri yok satıyor neredeyse. O yüzden bilet sıkıntısı oluyor tabii ki.
Öyle oldu.
İsmail'i yakından görmek nasıl bir duygu?
Çok heyecanlıydı, çok mutluluk verici. Onu çok seviyorum.
Sevindirebildiysek ne mutlu. Seko neredeyiz bu akşam?
Bu akşam neuwied'deyiz.
Kimin konserindeyiz?
İsmail YK tabii ki. En büyük hayranlarımdan birisi.
Bu akşam İsmail seni sahneye aldı. Nasıl bir duyguydu? Nasıl bir hissi?
Vallahi güzel bir duygudu. Bana biraz torpil geçti. Öyle diyebilirim. Aynı sahnede yer almak şahane bir duygu.
Yani prim tavan yaptı diyorsun.
Son aynen. Bir gün zaten Instagram'da paylaşacağım videoyu inşallah bir
Aynen Instagram sayfanda bayağı takipçilerim var gördüğüm kadarıyla.
var. 67 bin falan şahsi hesabına diğer sayfalara toplam 800 bin.
İnşallah daha fazla olur.
Vallahi az önce bir hata oldu. Ben video çekiyorum zannettim. Yanlışlıkla fotoğraf çekmişim. Artık diğer videoya.
Yani sen de eğer o hatayı yapıyorsan
Abi İsmail YK ile aynı sahnede almak insanı heyecana sokuyor.
Doğru haklısın haklısın. Buradan İsmail'e bir şey söylemek ister misin Seko?
Kendisini aşırı derece çok seviyorum. Buradan selamlarımı iletiyorum. En büyük hayranlarımdan birisi.
Çok teşekkür ederiz Seko. Sağ ol geldiğin için.
Gel bu tarafa, gel bu tarafa. Burada mı yaşıyorsunuz yoksa Ağrı'dan mı geliyorsunuz İsmail için?
Ağrı'dan geliyoruz.
Ağrı'dan geliyorsunuz. Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Nasıl buldunuz konseri?
Çok güzeldi.
Çok güzel değil mi?
Ee, onlar da sağ olsunlar bizi bugün yalnız bırakmadılar. Buradan tüm ağrılara selamlarımızı gönderiyoruz. Yüreğimizdesiniz.
Sarılabilir miyim bir defa?
Bir şey diyeceğim ama bırakmıyor ki. Ağrılı arkadaşlarımız İsmail'i bırakmıyorlar.
Ben de onları bırak.
Onları bırakmıyor aynen. Ben hemen bir araya giriyorum. Şu an bak yanında, televizyonda falan değil.
Çok iyi bir şarkıcısın. Seni çok seviyorum.
E, ba- bana bir şey diyecek misin?
Siz yakışıklısınız.
Vay! Teşekkür ederim sağ ol. Hadi çabuk olun, hadi çabuk olun diyordu.
Ya arkasına kadar dolu biliyor musun? Herkes bekliyor, herkes çekilmek istiyor ama
Aşk olsun aşk beni hiç düşünmedin. Aşk her şeyden üstün tutulmalı.
Duygularınızı alalım İsmail YK yanınızda. Ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsunuz söyle.
Annem bana diyor ki eve gel artık.
Kendimi sana verdim Yeter yeter artık dön geriye olma bana El gide gide eriyor
Arkadaşlar fitness center'ı kapatıp geldiler daha demin. Hem propionat. Gördüğünüz gibi Schwarzmarkt erhältlich. Nasıl geçti konser beyler? Yorucu muydu? Sakin geçti değil mi? Güzeldi. Süper. Güzel eğlendik. Süper güzel eğlendik.
Of of yandım
Aachen'dan geliyoruz.
Evet.
Ben DJ İlkan Can.
Aha.
Ben DJ Özgür Dalkılıç.
Valla muhteşem bir programdı bence. Ön program da olsun.
Evet.
İsmail abi olsun, abiler olsun.
Evet.
Hepsine tanıştık, konuştuk. Muhteşem insanlardı.
İnşallah tekrar bir araya gelirsiniz.
İnşallah.
Şu an cap canlı yanınızda ne diyorsunuz?
Abi hayranıyız.
Hayranısın.
300 kilometre geldik İsmail abi.
Ciddi misin sen?
Gerçekten.
Nereden geliyorsun?
Belçika, Hollanda.
Gördüğünüz gibi İsmail'i şu an çok fena kucaklıyorlar. Nasıl bir duygu?
Ay çok kötü bir değil.
Kötü mü? Kötü olur mu?
O yüzden ben, ben kendimi sana verdim.
Evet İsmail abi hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Program çok güzel geldi geçti.
Teşekkür ederim. Vallahi gerçekten çok ben de çok mutlu oldum.
Ayağınıza yüreğinize sağlık.
Ee, Nurettin Bey bugün hazırladı. Güzel bir gece hazırlamış. Hem sevenlerimizle bir araya geldik. Ee, Miray Event Hale. Salonumuz da gerçekten sıcak. O neuwied'de burada ilk defa bir konser verdik ve süper bir konser. İlk defa ama inşallah son kez olmaz. İnşallah yine
İnşallah. Temennimiz yılbaşı gecesine beraber yapmak inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum.